Selamünaleyküm arkadaşlar herkese. Adıyaman Taşkale Köyü'nden selamlar. Arkadaşlar şimdi e, şeye gidiyoruz. Ramazan ata biniyor. Taşkale Köyü seyir tepesine çıkacağız şimdi. Yolculuğumuz biraz uzun. Yaklaşık kaç kilometre Ramazan?
Abi bir on kilometre var.
Evet, bir on kilometre e, yola çıkacağız inşallah. Bakalım. Dur, siz silahı da verelim.
Silahımı ver.
Heh, al.
Dağların eşkıyası Ramo.
Biraz ağırlık da yapıyor bana şimdi işin açıkçası.
Dağların eşkıyası Ramo.
Evet, yolculuğumuz başladı inşallah. Bakalım yukarı çıktıktan sonra maceralarımız nasıl devam edecek bilmiyorum artık. Bu arada burada yirmi otuz gün önce köye gelmiştim. Burada ateş yakmıştım. Tabii sönmüş, bunlar kalmış. Evet. Bu arada arkadaşlar bu çok dik bir yokuşta çıkıyoruz. Allah yardımcımız olsun şimdi. Ramazan'la ara ara yer değiştireceğiz. <laughs> Hadi görüşürüz şimdi. Evet arkadaşlar, yolu yaralamış olduk. Az önceki videomdan dediğim gibi daha yeni yola çıkmıştık. Şimdi yolun yarısına kadar geldik. Şurası arkadaşlar beyaz toprak. Beyaz toprağın üst tarafındayız. Her tarafı yemyeşil. Mayıs'ın yedisi şu an. yedi değil mi şu an? Mayıs'ın yedisi. iki bin yirmi üçteyiz. Akirba Şevket'le birlikte dağa gidiyoruz şu an. Evet. Biraz daha şöyle bir de çekelim. At da terbiyesiz <laughs> sesler çıkartıyor. <laughs>
En iyisi bu kıpırdamaz.
Bunu, bunu bipleyeceğim arkadaşlar. Bunu yayınlamayacağım.
Mazini diyor.
<laughs> Bunu devam ki.
Ne
La onu. <clears throat> Haya bu orta videoda ben hiç çıkmadım ya. Ha. Dur Ramazan çek, Ramazan.
Ver abi. Ramazan sen arka üstüne çek, daha zor çekirsin.
Ha. Ya da sen çekil. Al. Devam et. Böyle devam et. Ha. Ramazan.
Bu yol bir mazisini anlatır mısın?
Valla bu yolun şöyle bir mazisi var. Eskiden abi bu miçuklar hiçbir tanesi yoktu. Bak şöyle bize bakıyorum. Her tarafta miçuk var. Hiç yoksa şu an hani adet başına alsan bin iki yüz tane var. üç bin tane var.
Evet, evet.
Eskiden biz bunları bula-, bulamıyorduk ki bir ateş yakalım. E, tabii köy sessiz kalınca, köy kimsesiz kalınca böyle sa-, e, daha da sahipsiz kaldı. Bunlar da çoğaldı. E, toplayacak kimse de yok. Ondan sonra gel Ramazan biz devam edelim. E, toplayacak kimse de yoktu o kadar. Ama görüyorsun her taraf sarı papatyalar, beyaz papatyalar, çiçekler dolaşıyor. Kamerayı da biraz yaklaştırayım şöyle. Vay vay vay. Çiçek güzel gözüküyor değil mi? Vallahi.
Burada Kadife. Kadife ile birlikte Rütan Dağı'na gidiyoruz. Daha doğrusu neydi?
Seyir tepesi.
Taşkale Köyü Seyir Tepesi'ne gidiyoruz inşallah. İnşallah Seyir Tepesi'ne gidince orada diğer videonun devamında üstüne ekleyeceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi tam dağa çıktık. Şimdi yolculuğumuza değerli kardeşim Şevket Alpaydın da katıldı. Şimdi biz kaç kişi olduk? Ben, Ramazan, Şevket ve diğer Şevket. Bir de Kadife.
Orta direkt Şaban.
Ha, bir de Kadife ile birlikte gidiyoruz. Kadife.
Fırtına Şimşek de var orada.
Ha, bir de fırtına var ya. O, e, rüzgarın kızı. Rüzgarın kızı.
Bence o Nemrud'un kızı.
Ne oldu?
<laughs> Nemrud'un kızı.
Ha. Evet arkadaşlar, eskiden burası bizim bildiğiniz yani oturma alanıydı. Burası durak alanıydı. Herkesi burada ha.
Yemek yeniliyordu. Çaylar içiliyordu.
Tesisti. Burası bir de sosyal tesisti yani ha. Ah. Şimdi burada bir duvarlar falan yapmıştık ya. Ha ona ha. Ne günlerdi be. Rüz Rüzgar'ın kızının elbisesi yamulmuş. Ha vallahi ya. Bu futbol sahası ne taraftaydı Şevket? Burada bir futbol sahası da vardı. Ha. Ha bak futbol sahası da burası. Şurası.
Tek kale maç yapardık ama.
Hey.
Ya biz bez bağlıyorduk burada ya.
Şimdi taşla oynuyor.
Bu arada arkadaşlar bak şu gördüğünüz karşıda sivri biraz gözüküyor mu tam. Bakayım yakınlaştırabilecek miyiz? Biraz yakınlaştırdık ama tam yakınlaştırma olmuyor. Ee, Nemrut Dağı tümsek olan. Mayıs ayındayız. Ağaçların tam yeşerdiği bir aydayız. Bu arada hazır da bir gızerik bulmuşken şöyle gızere de biraz yaklaşacağım. Çekim yapacağım. Gızerin üstüne. Evet. Gördüğünüz gibi gızer de burada. Ramazan dostu ben attım yere de bak ha burada bir yerde. Kirva Şevket bir şey söyle ya. Ha ben konuşuyorum abi ya. O, o armut nereden geldi ya? O armut mu ne o? Ha?
Armut mu?
Bu ağaç yoktu ha burada eskiden.
Yok.
Ne bu? Gala mı bu acaba?
Aynen kalan.
Değil mi? Oo, demek ki burada çok geç yetişiyor bu.
Mandıklar da olmuşlar, görüyor musun? Daha yeni yeni olmuş.
Aslında bu yenilir yani. Ha. Mandıka yenilir.
Ha, burası soğuk hava deposuydu herhalde.
Aynen.
<laughs> Ramazan, soğuk hava deposu burası.
Eskiden bir şey de oturma alanı yapmıştık biz buraya.
Tabii tabii. Burada şey de vardı ya, böyle düz taşlar vardı.
Evet, taşlar var ama hiç yok.
O düz taşlar yok işte ha. Ama bir tane ayağının altında.
Var var.
Ama bir tane ayağının altında var.
Var var, hepsi burada.
İki tane, üç tane, dört tane.
Hepsi, hepsi duruyor. Herkesin yeri vardı. İsimleri yazıyordu.
Tabii ya. Ha ya.
Ama şu anda hepsi gitmiş.
Vallahi.
Anne de konuşmuyor mu?
Çok maceramız oldu burada.
Ha ya vallahi.
Çok şeyler yaşadık. Çay yapıyorduk.
Değil mi?
Kimi şeker getiriyordu, kimi çaydanlık getiriyordu.
Ee, peki şey, ocak yeri neresiydi? Soğuk hava deposu burasıydı. Millet suyunu muyunu buraya koyuyordu. Bakalım neresiydi?
Şuraya koyuyor, şuraya.
He? Kayanın arasına mı koyuyorlardı?
Valla kaya şu anda biraz aralamış ama eskiden de böyle mi değil mi hatırlamıyorum.
He, evet arkadaşlar, bak şurada bir serin bir alan var. Demek ki buradan ceyran yapıyor herhalde.
Evet. Aynen.
Serin tutuyor burayı. O yüzden buradaki e, eski insanlar burada e, şey yapıyordu. Sularını burada, yemeklerini serin burada tutmak için, meyve sebzelerini.
Biz beraber top oynuyorduk.
Aa, bu tırşık abi acaba? Yok ya, buraya gelmez de bu kadar. Bu değil.
Yok değil.
Bu değil abi.
Sen verdiğin şekli bakıyorum şunun da doğru değil.
Yok.
<laughs> Sen, senin verdiğin taktiğe bakıyorum doğru değil.
Ucu sivri olması lazım. Ya o olması lazım. Bak. Ha? Evet. Ha ya.
E abi
Bu bu devlerin aşkı bu.
Leyla ile Mecnun birleşti.
Ha, Leyla ile Mecnun.
Asya ile Kerim.
Şimdi bunlar konuşuyorlar. Şu an o ona arkadaşlık teklif ediyor. Diyor benimle evlenir misin diyor. Bakalım ne diyecek. Acaba ne diyecek? Şu an merakla bekleniyoruz. Evet de. Kabul et. <laughs> Allah Allah.
Tanışma, tanışma faslı midir ha?
Ha, e oğlum bir şey de yani, bir, bir ses verin ya. De ki ya evet de ya kabul et. <laughs> Kabul etmedi arkadaşlar. Etmedi. Yokum diyor.
Benimki etmiyor Zeki abi.
Ya şaka yapıyor. Teklifi kabul etmedi. Evet arkadaşlar, burada biraz daha şöyle bir etrafı şöyle yavaşça seyrederek çektireceğim. Ben de biraz kadrajı burada girmek istiyorum. Kirba Şevket'e vereceğim şimdi telefonu. Kirba Şevket, sen de biraz beni çek. Ben de birkaç kelam söyleyeyim.
Tamam, gel abi biz bize devralalım.
Heh. İnşallah e, bu videoyu ben hatıra olarak çekiyorum.
Buyur abi.
Bazen ben e, İstanbul'a gidince de evde mesela hafta sonları, ne bileyim izinli olduğum günlerde mesela televizyonu açıyorum YouTube'da mesela. Şimdi bu videoyu tekrar gülerek izleyeceğime eminim inşallah. Güzel bir onu ana olacağını düşünüyorum. Her geldiğimde burada bir şeyler çekip burada YouTube'a atıyorum. Ee, en azından hani bir doğal bir hayatı burada e, anlatmaya, yaşatmaya çalışıyoruz. İnşallah şimdi birazdan yukarı çıkacağız, meleme yapacağız. Meleme macerası da bu videonun arkasında gelecek. Görüşmek üzere.
İnşallah.
Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bulunmuş olduğumuz istediğimiz Taşkale köyü Seyir Tepesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Yolda bir tane ağaç bulduk. Tabii ki bu semaveri yakabilmek için. İçinde bayağı bir uğur böcekleri vardı. Şöyle biraz kamerayı ama bayağı bir içine girmiş. Kaç tane var? Şöyle bakalım.
On tane var.
Yani şuraya.
Bakın bakın bunlar hepsi uğur böcekleri. Hepsi içine girmişler. Ağacın e, arasına girmişler.
Şimdi
Şöyle göstereceğim.
şey
Şevket Usta da hemen ocağı yakmaya başladı.
Evet, suyu getirelim.
su bol.
Ama Şevket Usta arka, Şevket'cim arkandaki manzara var ya, mükemmel ha.
Sen niye deme çaydanlığı getirdin?
Güzel almıyoruz.
Sen niye çaydanlığı bana hatırladın?
Vallahi. He?
Çaydanlık.
Bu da güzel ya.
Çaydanlık daha iyi ya.
Yok, gerek yok çaydanlık. Bu, yet bu yeterli bize.
Bunda şey o atmosfer yok ya.
He ya.
Çaydanlık atmosferi yok.
Aynı nostalji atmosferi yok. Aa, suyu suyu kapat, suyu kapat. Bas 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 bas.
Yeterli mi?
Ah, ha, yeter abi. Burada suyumuzu da doldurduk.
Çakma alayım.
Rama hasi kopyada. Çakman ver. Şevket'cim öyle bir manzara var ki arkanda var ya, anlatamam. Vallahi. Ne diyorsun ki? Kirva ya.
Güzel gidiyorsun bırak.
Kız ev.
Hı.
Hay maşallah ya.
Baksana burada ne kadar güzel çıkmış.
Var mı burada? Oo, bu, bu tepeye kadar bile gelmiş ya. Vay vay vay.
Tabii eski yöntemle biraz çıkarıyorlar.
Sopamızın biraz ucu şey oldu.
Evet.
Bu taze ha, aşağıdakiler gibi şey değil.
Tabii tabii.
Bak üç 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 parça var.
Baksana.
Biliyor musun? Bak.
Aynen.
Ey maşallah.
Bunu böyle temizliyorsun. Böyle afiyetle yiyorsun.
Aa, afiyet olsun. Bakalım semaver çalışmalarımız nasıl gidiyor?
Çalışmaya başladı abi. Vaziyette.
Yaktı mı ateşi?
Bu kem bu kem menemeni yıkaya.
O çayım, bir çay molası verin. Ben hemen nasıl olsa çayım e, olacak. Tamam, ateş olduk sürece çay olacak.
Menemeni yapalım.
Tabii tabii başlayalım.
Menemeni yapalım gideriz yani. Fazla durmayız.
Ya tabii tabii.
Hı? Fazla duramayız.
Bak hemen başladı.
Duman çıkmaya başladı arkadaşlar. Hay maşallah.
Ateşi gören gelir şimdi.
Ha vallahi. Bakın şurada ateşin dumanı nasıl da çıkıyor.
Oo, o güzel kuçum anlatımı.
Abi ayağın altında hazine var, sen yapmıyorsun Ramazan ya.
Ya ben, ben de biraz gezdik Allah verir. <laughs>
Ha Ramazan biraz da beni de çek. Ben de bu videonun içine gireyim abi. Hep sizi çekiyorum ya. Hadi bakayım.
Çek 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 al al.
Neydi bu? Gazel. Oh vay vay vay.
Güzel tut abi bu. Hı.
Heh.
Ne?
Tabii şöyle.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. He?
Sen kamerayı niye yan tutuyorsun?
Abi YouTube'a atacağın zaman yok çek çevirme abi.
Olmaz abi ya. Dik tutman lazım.
YouTube'a atacağın zaman geniş ekranda nasıl izleyeceksin? Dikine izleyemezsin. Geniş çekmen lazım. Ah iyi kalpli iyi Ramazan. Şu an ekranları başında bizi izleyenlere sesleniyorum. Taşkale Köyü Seyir Tepesi'ne mutlaka gelin arkadaşlar.
Abi şu e, göz yağı
Biraz biraz buraya gelmek zahmetli yani yaklaşık e, bir saattir yoldayız.
Bir saat
Bir saat yol geldik.
sırf şu ot için değil mi?
Sırf bu otlar için Teşe kahve var.
Faydası.
Aşağıda Teşe var.
Evet.
Şu aşağıda Karang var. Birazdan Karang'a da gideceğiz.
Peki bu, bunun, bunun faydalarını anlatabilir misin?
Ha. Böyle geniş bir alan. Yıkılan kayayı bilmiyorum görebiliyor musun? Depremde yıkılan bir kaya da var. O kayalar hepsi yıkıldı.
Pardon göster.
Şurası arkadaşlar bak şurası.
Evet.
Yani silahımızı da aldık geldik. Ha ne olur ne olmaz. Cin hayatına uğraya.
Her şeyimiz var ya. Atlarımız var.
Bak bak bak. Bak. Karang arıyorduk. Karang ayağımızın dibindeymiş be. Tam da piknik alanı burada.
Evet Şevket abi.
Arkadaşlar bunun dikenlerini soyuyoruz.
Şimdi çalışma aşamasında.
Tabii ki de öyle ba
Bunun dikenlerini soyuyoruz. Öyle temizliyoruz böyle öyle yiyoruz.
öyle basit çıkmıyor bu tabii.
Bundan tabi tabi.
Emek vermek gerekiyor.
Bundan sakız da yapılıyor bu arada. Kim bilir kaç sene sonra bu videoyu yine izleyeceğiz abi, yok mu? Amin. Şevket ateşi şenlendirdi ya.
Gel yanına gidelim bir. Geliyorum.
Gel gel. Karangı biraz daha çeksene. Kökünü çek şuraya. Bak hoş duruyor.
Çıkardın mı?
Ya çabuk ya sana ha.
Oo, yapıştır.
Direkt ateş dibine vuruyor ya.
Evet.
Bak. Kırk devi. <laughs>
Ya Ramazan tamam.
Burada da var.
Çıkar abi. Çay, çayın dumanı.
Evet, Menemen'de tekrar görüşmek üzere inşallah.
Abi bu videolar var ya abi şeyde.
He?
Hayvan kesiyorlar. Ondan sonra yemek yapıyorlar. Bölüm bölüm yapıyorlar.
Ya bunu aynı böyle bölüm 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 paylaşacağız abi inşallah.
Hocam şimdi biz bunu böyle soyacağız.
Bundan sakız yapıyorlar değil mi ki bu?
Evet, evet. Şöyle bir tadına bakabilirsin.
Abi bakayım hele. Bakın ha şuradan. Ha kopar kopar öyle bir. Ha.
Evet, ağzı bir çok Afiyet olsun.
Ben, beni görüyor mu Kirvan?
Şerbet
Ha.
Ha. Şunu birkaç tane diken kalmış temizleyeyim.
Bak ha, hazine taşın altında.
Garanti.
Afiyet olsun.
Oo, teşekkür ederim, sağ olasın.
Şevket abi göster bir. Bak hazineye bak. Taşı kaldırdık.
Aa.
Oo.
Maşallah, maşallah.
Oo. Şöyle daha güzel çıktı.
Evet.
Bayağı geçiyor.
Evet.
Hazine burada.
Tamam. Aynen.
Boş gibi. Sakız gibi çiğne bunu vallahi.
Tabii.
On numara.
Nefes açıyor.
Tabii tabii.
Belki de kansere de faydası vardır abi. Bilemeyiz.
Vardır bir, bir şifası vardır gerek.
Vallahi. Mutlaka abi.
Yaradan boşa hiçbir şey yaratmamıştır.
Aynen.
Afiyet olsun.
Tamam.
Evet, görüşmek üzere. Oo, Ramazan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin. Kolay gelsin.
Ne var ne yok?
Ne yapıyorsun bize?
Sağ olasın, Allah razı olsun. Abi görüyorsun işte. Menemenlik malzemelerimizi ayarladık. Adıyaman biberi bunlar. Acı zehir gibi. Domatesimiz de abi görüyorsun. Domates de abi burada. Bunlar da Adıyaman'dan getirdik özel. Oo, burada yağ varmış ya.
Abi sen de hoş geldin. Ne içiyorsun?
Ben de çay içeceğiz.
Şeker. Şeker. Ee, şeker buradaki gibi açılmamış, açacağım. Neyse, üçü bir arada bak. Kaçı bir arada. Üçün biriymiş bu. Üçü bir arada.
Sağlık olsun.
Çay da abi, çay
Buraya geçiyorum. Siz devam. Şöyle şöyle usta.
Ahmet abi geliyor mu? Ha?
Gelmez. Bak
Şey, abi şu benim şeyi giy abi. Tamam, var ya. Ha şunu giy. Giy giy.
Oo.
Vallahi abi şu melemen var Şu manzaraya bak ya. Arkada Nemrut Dağı. Bak çek abi Nemrut Dağı. Dolduralım biz. Atma e, şeyini de bir dakika sonra hemen demiştik zaten az önce e, böyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce de ben e, biberleri doğradım. Şimdi ateşin üstüne koyduk. Şimdi özellikle hem ateşin yanına doğru biraz daha gideceğiz. Şöyle altta. Böyle yapacak bir şey yok. Evet. Bakın ateşin nasıl da böyle yandığına bakın. Bu arada ısınıyoruz da ha. Vallahi. Özellikle şu çıtırtı sesimizi duymanızı istiyorum. Ve buradan kaldırıyoruz. Hop. Manzara böyle. Zirve. Ne olur ne olmaz diye silahımızı da getirdik. Hacı Ramazan da burada çay keyfi yapıyor. Bunları da kendime de çevireyim arkadaşlar. Ramazan son durum nedir? Ha?
Yalnız e, beni her zaman görüyor.
Beni görüyor musun? Görünüyor değil mi? Ha. Gerçekten aşırı rüzgar var burada.
Yok yok atlara bak.
Zor şartlar altında yayın yapıyoruz be.
Atlara bak atlara.
Ha?
Var mı?
Bu arada atlara da bir bakalım arkadaşlar. Şurada atları bağlamıştık. Bakalım atlarımız durumu nedir? Hemen bakıyoruz. Evet. Evet, atlar aşağıda. Ha. Ha, Ha Allah ha. Hocam kabir gibi var, ne olur olmazsa. Allah Allah. Ramazan arkaya müdahale et abi. O olma, o çok büyük, o çok büyük. Ha. Bu da aynen doğru söylüyor. Aşağı düştü. Aşağı devirse tencere de düşürebilir ha. Evet arkadaşlar.
Acı olmuş mu?
Evet, son anda artık melemenimizi de yaptık Allah'ın izniyle. Semaverimizi yanımıza getirdik. Şu gördüğünüz şu e, tepede aşırı rüzgar vardı.
Dumanı görüyorsun.
E, mecburi bu kayanın dibine sığındık ki rahat yemeğimizi yiyelim diye. Melemen de Şevket Usta on numara melemen yaptı vallahi.
Eline sağlık.
Duman üstünde.
Aa, bak hala dumanı tütüyor vallahi, helal olsun.
Bismillah.
Yani kapat abi yeter.
Afiyet olsun. Acı olmuş mu? Acıdan bir haber mi?
Güzel.
Acının nasıl Kübra? İyi mi? Bayağı biber de doğradık yani ha.
Acı, tuzu, her şey on numara.
Tuzu da yerinde değil mi?
Tuzu da yerinde.
Evet arkadaşlar, Taşkale Köyü Seyir Tepesi'nden bir piknik maceramızın da sonuna geldik. İnşallah güzel bir anı olarak biriktirmişiz diye düşünüyorum. Ramazan, söylemek istediğin bir şey var mı?
Abi herkese selam, herkesi bu bu atmosferi yaşamalarını isterim yani.
Ramazan'ın karnı aç şu anda karışmayın.
İnşallah. Kübra sen ne diyorsun? Son artık konuşmalarımızı yapar. Artık videomuzun sonuna geldik.
Yemeğe devam gel.
Kimler?
Herkesin bu şeyi yaşamasını isterim. Güzel yani.
İnşallah. Şevketçiğim sen ne diyorsun abi?
Abi.
Sen o şişe cam şeyini nerede buldun? Yeleğini nerede buldun ya?
Ben yemeğe devam.
Şişe cam bir hediye.
Allah Allah. Hediye mi geldi?
Evet. Herkese afiyet olsun abi.
<laughs> Eyvallah sağ olasın. Evet. Manzara da böyle arkadaşlar. Şöyle hafiften. Bu da Nemrut tarafı. Nemrut Dağı tarafı. Bu arada şöyle kendime doğru çevireceğim. İnşallah kapatmamışızdır. Yok. Bir dakika. Aynen kapatmadık. Heh. Evet. Şimdi soframıza oturup artık e, uzun bir uğraşlardan sonra artık menemenimizi yiyelim, çayımızı da içelim. İnşallah burada pikniğimizi de yaptıktan sonra tekrar evimize geri döneceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.
Tabii aynı. Hadi ondan botun ya.
Çayımız da kaynıyor.
Fark yok.
Evet. Tekrardan Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.